Özgürlük en değerli şey. Ekmekten, sudan, hatta havadan bile daha değerli. Zira o olmayınca hiçbirinin kıymeti yok. Özgürlük olmayınca hayatın bile anlamı yok. Özgürlüğün değerini en iyi Antepli bilir. Ya da esaretin acısını. Düşman kirli postallarıyla çiğneyince Antep topraklarını, çiğnenen Antepli'nin onuruydu. Antepli bu zillete katlanamazdı. Antepli bu utançla yaşayamazdı. Antep'in yiğit evlatları bir bir kalktılar ayağa. Önce küçük Kamil dikildi düşmanın karşısına, anasının örtüsüne uzanan eli kırmak için. Ve şehit Kamil oldu. Altın harflerle tarihe yazıldı. Sonra kara yılan yürüdü, üstüne üstüne düşmanın. Özgürlüğün bedeli ağırdı. Hiç gözünü bile kırpmadan canıyla ödedi bu ağır bedeli. Ve Şahin Bey, 100 kişilik gönüllüsüyle 10.000 kişilik düşmana meydan okudu. Cesedimi çiğnemeden Antep'e giremezsiniz dedi ve nitekim cesedini lime lime ederek Antep'e girebildiler.
Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim, yumruklarım memleket kadar büyük.
Ve daha binlerce yiğit özgürlük destanı yazdılar. Antep'i düşmana haram ettiler. Sonuç 6317 şehit ve Antep gazi. Herkes bilsin, Antepli olmanın birinci şartı hür olmaktır. Antepli demek özgürlük sevdalısı demektir. Ve düşmana dostane tavsiyeler. Aklın varsa bir daha aklından geçirme. Ben Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar sadece Gaziantep'i değil, tüm vatanı kurtardılar. Mustafa Kemal Atatürk.